Lay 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 la la lay la lay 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 la la lay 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 la la lay la la lay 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 la la lay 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 la la lay la lay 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 la la lay la lay. Ben her saniye seni düşünmekten yorulmadım. Bazen uzaktın ama kalbimden hiç uzaklaşmadım. Öyle çok sevdim ki seni, öyle çok aşık ettin beni. Sensiz ben yaşayamıyor, bu canı taşıyamıyor. Sensiz ben yaşayamıyor, bu canı taşıyamıyor. Oldum artık be sevgili, oldum artık be sevgili. Hey! Hiç gitmemişsin gibi sanki, hiç uzaklaşmamışsın gibi, sanki hep yanımdaymışsın gibi. Hey! Kana kana su içmek gibi, sanki aldım her nefes gibi, çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni. Lay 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 la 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 lay la la lay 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 la la lay la la lay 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 la la lay la lay la la lay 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 la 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 lay la la lay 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 la la lay la la lay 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 la la lay la lay. Ben her saniye seni düşünmekten yorulmadım. Bazen uzaktın ama kalbimden hiç uzaklaşmadım. Öyle çok sevdim ki seni, öyle çok aşık ettin beni. Sensiz ben yaşayamıyor, bu canı taşıyamıyor. Sensiz ben yaşayamıyor, bu canı taşıyamıyor. Oldum artık be sevgili, oldum artık be sevgili.
Hiç gitmemişsin gibi sanki, hiç uzaklaşmamışsın gibi, sanki hep yanımdaymışsın gibi. Hey! Kana kana su içmek gibi sanki aldığım her nefes gibi, çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni, hiç gitmemişsin gibi sanki, hiç uzaklaşmamışsın gibi, sanki hep yanımdaymışsın gibi. Hey! Kana kana su içmek gibi sanki aldığım her nefes gibi,
Çiçeğin suya toprağa olan aşkı gibi. Sevdim seni.
Lay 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 la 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 lay la la lay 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 la la lay la la lay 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 la la lay la lay la la lay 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 la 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 lay la la lay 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 la la lay.